Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. 5000 kupadan sizlerle birlikte 7000 kupaya gittikten sonra asıl gerçek bölümler gelecek. Bizim telefondaki Brawl Stars hesabı sıfırlanmıştı. Bizim telefondaki Brawl Stars'ı sildik. Şimdi annemin telefonuna yükledik önceden. Şimdi buradan sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Görüyorsunuz oyunlarımızı.
Arkadaşlar Akın olmazsa hiçbir şey olmaz. Girdik.
Ben olmazsam 7000 kupa olmaz. Ya 7000 kupaya giremeyiz.
Öyle falan. Eski hesabı.
Arkadaşlar.
Ne telefonu?
Herhalde telefonlarda telif yemiyor da.
Hı? Ne?
Arkadaşlar telefonlarda telif yemiyor da.
Ne? Al oldu. Telif yalnız bilmiyorum şu an. Akın'la oynasak üçlü hesaplaşma oynayalım. Hiç sizlerle beraber hiç oynamadık. O kadar zaman geçti. Brawl Stars videosu atamadık. Bu videodan önce Dans part 4 part 5 atmıştık. Şimdi Brawl Stars. Bakın.
Arkadaşlar 31 tane karakterimiz var. Komik bir sayı. Bakın yanımıza.
Yanımız 25'lik.
Arkadaşlar ben yanından oynayamam.
Ben oynarım.
Kaybedersen
Arkadaşlar Akın taktiği var. Ne kadar dandik karakter alırsan o kadar dandik şey geliyor. Ama bir kere işe yaramamış.
Yani Max'i aldım 8 seviye, 8 level, 8 rank. Bir baktım dünya şeye çıktı.
Dünya şöhretli adam çıktı.
Evet. Yani.
Ama dandik mi oynadı?
Ama güzel oynadı. Ben de dördüncü oldum.
Dördüncü olmuş. Adama dünya şöhretli adam gelmiş.
Yo, dördüncü dünya adamına kaybettim ya. 10. oldum.
10.
4 iyiydi.
olmuş.
10'du.
Ay. Ya Crow bizi zehirledi la. Sanki yaptığımız gibi. Hadi dur sen bak bulmam gerek.
Tek bu arada. Kaldım burada.
Ne kalması oğlum.
Hayır.
Arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars oynamıyordum. Birazcık dandikleşmiş.
Arkadaşlar. Ben hala proyum da ama birazcık şeyim var ya.
Eskiden Türk gibi oynuyordum. Eskiden Brawl Stars'ta Türk gibiydim. Ama ben Leon'dan kötüyüm o zaman. Ben zaten Türk gibiyim.
Arkadaşlar abim 3. oldu ve 3 kupa geldi.
2 geldi.
2 geldi.
Kazanma serisi 0. 0.
Time to brawl.
Bakın şimdi sen bir oyna.
Ben yarından oynamak istemiyorum.
Ama bir karakter yok.
Who is frightened now?
Arkadaşlar
Gaz yeri
ben bugün de hastayım, pardon. Sizlere de pardon. Herkes pardon.
Words aren't always enough.
Ne oynayacağım? Bir oyna.
Arkadaşlar ne oldu?
Şunu oynasın bakın. Temizlik.
Arkadaşlar temiz.
Temizlik oynayacağız. Hiç sizlerle beraber oynamadık. Yeni bir mod.
Yeni bir mod arkadaşlar. Biz aslında oynamıştık. Abi kaç saniye abi ya? Buradan da görünüyor. Baksana şuna. Buradan da görünüyor.
This could get dangerous.
Ya nasıl açacağız? Ha, açıldı.
Hı.
Açık kalsın.
Kalk. Gel lan buraya kalk. Kalk.
You scared me.
Kalk.
Gaz.
Kalk.
Kaktüs.
Wow, I'm in the lead.
Açıl.
Nerede?
Çöp yiyeceğiz.
Go, fetch!
Aa.
This is scary. You didn't have to do that.
Arkadaşlar Akın hasta.
Sometimes you gotta fight.
Bundan önce onda su çiçeği çıkmış. Hemen söyleyelim.
İşte arkadaşlar su çiçeği çıktı şimdi.
Şimdi
Bastı bu açtı.
ateşin çıktı, şimdi bir şey yok ama
Öksürüyorum arkadaşlar.
Akın hani güzel oynuyordu.
Oğlum güzel oynuyorum zaten.
Zafer yedi çöp kalmıyor. Al.
Bak şimdi ben bunların ikisini aynı anda nasıl öldürdüm, gördün mü?
Who's frightened now?
Ya hızlı vurmak daha kötü ya. Değil mi abi?
He?
Hızlı vurmak daha kötü. Ha, canım yok.
Hızlı vurmak
Daha kötü.
Hızlıca vurmak mı?
Daha kötü.
Neden? Arkadaşlar az önce kardeşim Ozmo burger yaptı.
Don't be mean.
Az önce Ozmo burgeri aldık. Bakın Ozmo burger. Şaka şaka burger zaten bunu bilmeyen yoktur.
Arkadaşlar 4 kişi öldürmüşüm, adam 10 kişi öldürmüş. Bir kere öldürmüşüm, adam da bir kere.
We made it, Spooky.
Arkadaşlar tekrar oynayacağım. Abi <coughs> 70 dakika da oldu.
7 dakika oldu. 20 70 oldu.
Oo arkadaşlar bizim takıma iyi bir spik geldi.
Sometimes you gotta fight.
Arkadaşlar bu kaç şey biliyor musunuz? I, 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 A. I, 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 I.
My balloon.
Arkadaşlar biz 3000 kupalarda dediğimiz şey var ya.
Wow, I'm in the lead.
Artık orası oradan şey zaman takip 3 hafta falan geçti, beklemiyoruz.
You scared me.
Bu kadar kardeşim yaptı. Ben de yardım ediyorum da.
Ama abimin yardımını tutmuyor. Benim abi senin yardımını tutmuyor ama.
Ama tutturuyorum bazen. Bir kere kardeşimin hesabı eskiden kardeşimin hesabı 700 kupaydı.
Get you.
Ben 1000 kupa yaptım.
My balloon. Don't be mean.
Arkadaşlar Eren Avuç'un 30 kanalına Brawl Stars videosu gelecekmiş. O kanal uçak videoları açıyor ama Brawl Stars videosu atsın mı?
Watching this.
Arkadaşlar videoda biz bunu çıkarttık. Yani
Videodan önce akşam gazı çıkardık. Arkadaşlar söylüyorum. Hesabın adı CBC CBCATC. Aralarında nokta var. Ama sondaki C'nin noktası yok. Kulübümüzün adı Spike TR, Türk bayrağı.
ID Fightful Arayan Akın. Şu anlık en sevdiğim karakter Leon. Spike'ı açınca Spike koyacağız.
Ama Spike 0 seviyede 0 seviyede 10 31 tane karakterimiz var.
32 olacak. Sonra eski hesabı karakter sayısına gelecek ama eski hesabımızın kupasına gelemeyecek şey. Kupamız. Gelirse tam olur.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar görüşürüz. Böyle videolar yapalım mı? 7000 kupayı sizlerle beraber gideceğiz. Görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar. Akın sen de. Hayırlı Ramazan.
Ahır Ramazan.